Janna mid lane gösteriyor çocuk.
Yaşamak basit, zor olan yaşamın kendisinde.
Dark Harvest oynayalım. Bunu oynayalım.
Dünyanın garezine içeride ne oluyor bilmem, gölge gördük perdesinde. Kazan kaynar payımız nerede bize?
Bayağı garip bir rune page yaptık ama. Hadi şunu şöyle yapalım ya. Shyvana'yı bayağıdır görmüyorum. Son patch'te bufflandı mı? Ben bu adamı kesemem. Bir yerden sonra da. Kompları fena oldu ya. Malphite Yasuo Shyvana komboları var. Karşı komp fena gözüküyor arkadaşlar. Bu neymiş ya böyle? Bir dakika. Takımda kavga çıktı. Dodge'lamak istiyorum demiş. Takımda kavga çıktı arkadaşlar. Dodge'layacaktım ama senin yüzünden dedi birisi birisine. Promodayım, çıkamıyorum dedi. Diğeri de ona şey dedi. Bir şeyler demiş de neyse. Geliyorum ben. Benim şeyin sesi az. Ömer. Kendi sesim az ya. Oyun sesi falan değil de. Onu ayarlayabiliyoruz da kendi sesimi ayarlayamıyorum ya yayına verdiğim sesi niyeyse. Bu kadar geliyor. Çocuk ne kadar çok yardım etti bize böyle. Şu Yasuo'ya bir tane bakalım yalandan. Bir tane yalandan bakalım şuna. Yalandan dolandan. Bu nasıl oynayış lan Yasuo? Okey, word word word. Shield alayım, <laughs> shield alayım ölmem dedim de. Flash bir tık garip gelmiş olabilir size arkadaşlar. Sıkıntı yok. İlginç bir gameplay'di ya sanki. Kassadin'in zayıflığı diyebilir miyiz arkadaşlar? Çok yardımcı olmadı sanki. Jungle diff değil de sanki biraz Kassadin bizim zayıf kaldı gibi. Arkadaşlar bu Shyvana birazdan ejder isteyecek. Onu nasıl yapalım? Bir yandan base atmam lazım gibi. Top camp'lerim çıktı. Üstünde az yarım yamalak para var. Bir yandan da ejder beni korkutuyor. Şunları bir gank patlatalım ya. Şu çocuklara, küçük çocuklara bir gank atalım da. Şöyle şuraya atalım. Bu işe yarayacak gibi çünkü. Hiç sıkıntı yok. Ha, güzel flash kanka. Severiz öyle flashları. Güzel güzel. Mamma mia. Peki yok mu bir ejder almamız? Kassadin'in top'a çıkması, Urgot'un mid'e gitmesi. Bizim de ejder almamız yok mu? Bence var ya. Gelmişken alalım kanka, gel. Urgot. Urgot. Tamam, istemiyorsan. Ben kendim denerim kanka. Olur da Shyvana çalarsa ama report yedin Urgot. Haberin olsun, onu söyleyeyim de ben sana. Yani şuradan atlayıp çaldı, seni direkt reportladım. Biraz yardım edersek takım arkadaşlarım. Güzel.
Malphite R atarsa elim R'de. Direkt R'lemem lazım. Geliyor. Öyle bir şey yok da kanka. Öyle bir şey yok da kankam. Bir geri bas, bir geri bas. Bir geri bas da sen. Ben şunu alayım. Shyvana bottaymış. Bizim çocuklar bunu görsün, aldığımı bilsinler. İyi, ölmez. Güzel. Shyvana bomboş dolaşıyor. Biz Drake aldık, bir de bunu aldık. Güzel güzel güzel. Bu oyun win gibi ya. Bayağı win gibi bu oyun. Şaplığa vurduk sanki ense köküne çocuğun ama. Şimdi Yasuo'nun temposu gitti. Shyvana'nın R'si yok. Direkt mid'e basacağım Rift'e. Direkt basacağım mid'e Rift'e arkadaşlar. Adamlar şu an kötü durumdalar. Tempo bizde. İlk kuleyi alamayacağız ama yine de ben bu Rift'i basacağım buraya ya galiba. Zaten basacak çok da yer yok gibi. Bunu basayım, direkt alayım. Her yerde 5 plate var. Bir dakika sonra plate'ler düşecek. İki tane alsın çocuk ya. Aslında öncesinde şuraya bakalım. Ölme kanka, ölme. Bizim çocuklar takip etmiyor gibi. Çok da takip etmiyorlar ama. Şunları oynayalım ya. Okey. Bunu aldık ya. Öldü bu. Okey. İyi, tamam, güzel. Okey ya. İçeride vision olma ihtimali var ama birazcık çekelim ya bunu. Kaç vuruyor Smite? 640. Okey, güzel. Şu cannon'ı alırken kesebiliriz aslında bunu. Okey. Bir şey yapamaz ya bana, R'm var. Okey. Ay, o nasıl oynayış Atakan ya öyle? Bu kadar leş oynayıp nasıl herkesi kestik anlamadım ama bayağı leş attık ya. Ver bakalım Quadra'yı. Flash çok kötüydü. Neyse, Quadra aldık. Güzel oldu bayağı. Oo, ben bu oyunu direkt taşıdım ya. Arkadaşlar çok felaket fed olduk. Yüzüğümüz olsaydı şu an 10 stack olmuştu. Az önceki savaşta. Urgot birazcık şımardı. Aa, bana attın kanka ama şöyle bir dodge'layalım onu, sanki bana attı gibi geldi. Urgot bizim eve geldi balkondan.
Sorry. Fena int dedik de. Böyle bir oynayış yok bu arada arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Böyle bir oynayış yok da. Shutdown'ı kime verdik? Yasuo'ya vermişiz, güzel. Çok daha... Aa, gitmemiş daha. Aslında tutabilirler ya. Ezreal da o. Ezreal da güçlü. Malphite TP'si geliyor. Bakalım burada ne olacak. Burası uzarsa ben gelip taşırım burayı. Tamam, kazandık. Bu çok güzel oldu. Güzel güzel. Trolledik de bizim takım iyi çıktı ya. Güzel. Aldı mı red'i? Aa, almış. Bunu oynarız aslında. Şunu arkadan kapatırım ben. Şuraya mı gelecek? Nereye gelecek? Aa, ne oluyor? Oynayışa bak ya bizim. <laughs> Hayret bir şey ya. Az önceki Quadra'yı galiba yanlışlıkla almışız arkadaşlar. Onu herhalde fark etmişsinizdir de. Yanlışlıkla almışız gibi geldi bana. Botta bir şeyler oluyor. Bir yardım edelim o çocuğa. Okay, bir sonraki E için kullanacağım Q'mu. Ya ne salak çarsın ya. Üf, oynayışa bak ya. He he, kestin kanka. Öldük şu anda hadi. Öldük öldük. Keşke önce Zhonya bassaydım ya. Önce Zhonya basmak lazımdı. Ölme riskim vardı çünkü. Mercury bot bu yüzden iyi oluyor ya. Çok da şımarma da kanka. Beni çok da kesebileceğini sanmıyorum. Çok da şımarma istersen. Aa. Güzel güzel. Şu Zhonya bitmeden base atmayalım arkadaşlar. Çok da önemli değil. Ha, benim kanım kaynıyor birazcık ya. Birazcık kanım kaynıyor. Burayı oynamamız lazım o yüzden. Okey. Terbiyesizlik yapma da kankam istersen. Bitirir miyiz oyunu? Manam yok ama. Bitebilir. Okey. Ya bırakın da bitirelim ya bari. Güzel.
Artı 16 puan gelecek ama olsun. Puan puandır. Puan puandır diyelim. Kim hak etti bu oyunu? Urgot'a verelim ya. Sanki Urgot bayağı iyiydi. Top lane'i bayağı kesti çocuk çünkü. Güzel.